بهذا المشهد العظيم طفلة فلسطينية.
Türkiye, İsrail askerleri tarafından işgal altındaki Batı Şeria'da öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi'nin naaşının ailesine teslim edilmesi ve defni için çalışmalarını sürdürüyor.
يتم قتل أجانب متضامنين للسلام.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, Ayşenur Ezgi Eygi için bir açıklama yaptı. Keçeli açıklamasında, İsrail askerleri tarafından Batı Şeria'da öldürülen vatandaşımız Ayşenur Ezgi Eygi'nin naaşının ailesine teslim edilmesi ve defni için gerekli çalışmaları sürdürüyoruz ifadesini kullandı. Eygi'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan aile fertleri ve Türkiye'deki akrabalarıyla temas halinde olunduğunu belirten Keçeli, otopsi raporunun Filistinli yetkililer tarafından Türkiye'nin Kudüs Başkonsolosluğu'na iletilmesinin beklendiğini bildirdi. Keçeli, takip eden süreçte vatandaşımızın naaşının önce İsrail tarafına getirilmesi ve bilahare Ürdün üzerinden ülkemize nakli öngörülmektedir bilgisini paylaştı.
بهذا المشهد العظيم طفلة فلسطينية.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Batı Şeria'daki işgal karşıtı sivil bir protestoya yönelik saldırısında hayatını kaybeden Türk vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi'nin annesiyle telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı, anne Rabia Birden Eygi'ye taziyelerini iletti.
يتم قتل أجانب متضامنين.